Biliyorum ki sevgili Bursalılar saatlerdir burada bekliyorsunuz. Bursa'nın bu güzel insanlarını daha fazla bekletmek istemem. Fakat mutluyum. Bursa şanına yakışır böyle güzel bir stadyuma sahip oldu. Çünkü Bursaspor sıradan bir kulüp değil. Bursaspor şampiyonluğu yaşamış bir kulüptür. Şampiyonada böyle bir stadyum yakışırdı. Altyapınızı gezdim, gördüm ve güçlü bir altyapıya sahip olan Bursaspor şu andaki kadrosuyla dahi bulunduğu sıraya layık değil. İnanıyorum ki bu kadro yaptığı bu son değişikliğiyle Hamza Hoca ile birlikte çok daha farklı bir yere gelecektir. Tarafsızım, onu da söyleyeyim. Ama size inanıyorum. Bu seyirci inşallah sabırla Bursaspor'un layık olduğu yere çıktığını görecektir. Ve ben sizlerin huzurunu daha fazla işgal etmiyorum. Bursaspor'a başarılar dilerken aman ha, birliğinizden, beraberliğinizden taviz vermeyin diyorum. Bizim biliyorsunuz dört tane başlığımız var. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Ve bu duygularla Bursaspor'a bu sezonda tekrar başarılar diliyorum. Başarısının artarak devamını diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Sevgili Bursalılar, hanımefendiler, beyefendiler, Bursa Büyükşehir Stadyumumuz tüm Bursalılara, Bursaspor aşıklarına hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.